Balıkesir Tabip Odası bazı açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Pandemi olanca hızı ile hala devam etmekte olup, çocuklar da yetişkinler gibi bu hastalıktan etkilenmektedir. Özellikle obez, nörolojik ve kalp problemleri olan, bağışıklık sisteminde sorun olabilen çocukların Covid on dokuz geçirdiğinde hastane tedavisi her aşının biraz yan etkisi olabilir, ancak aşıların güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Ateş, aşının yapıldığı yerde kızarıklık, şişlik, ağrı gibi enjeksiyona bağlı yan etkiler en sık gördüğümüz yan etkilerdir. Batı ülkelerinde aşının etkileriyle ilgili gözlemler sürmektedir. Şu ana kadar aşının durdurulmasına, iptal edilmesine ya da askıya alınmasına neden olabilecek herhangi bir istenmeyen etki gözlemlenmemiştir. Ülkemizde salgın iyi yönetilmemektedir, bu da varyantlara yol açmaktadır. Ülkemizde sekiz ay gibi uzun süredir Covid on dokuz aşılama çalışmaları yürütülmekte olup halen tam aşılı sayımız oldukça yetersizdir. Bu nedenle çocukların aşılanmasının pandemiyle mücadeleye katkı sunacaktır. beş on bir yaş çocuk grubunun aşılanması ile ilgili çalışmalar sürmektedir.